Bizi imandan ve salih amel işlemekten dur eylemesin. Onun için Allah Celle Celaluhu illellezine amenu ve amilussalihat, ancak iman edenler, imanına sahip çıkanlar, imanının gereği olarak sabah namazına koşanlar, yatsı namazlarına koşanlar, Allah'a kul olmak için ibadetini yerine getirenler, Mevla'ya karşı görevini yerine getirenler kurtuluşa ermişlerdir. Değil mi? Bir başka ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak kurtuluşa erenlerin Allah'ı tanıyanlar, yani gerçek mümin, kad eflehal mu'minun ayet-i kerimesinde ifade edilen, namazlarını haşyet içerisinde kılanlar, Allah'ın huzurunda saygıyla durabilenler diyor. Evet, onlar gerçek kurtuluşa eren hakiki müminler olarak Mevla Celle Celaluhu bizlere tanıtıyor. O Allah'a iman edip salih amel işleyip de sabrı ve hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler. Kulluk bu kadar basit efendim bir görev olsaydı herkes bir kere olsun şunu yapayım derdi yani. Yani kolay değil. Allah'ın huzurunda her an, her daim, şu dünya bizi bu kadar zorlarken, dünya insanı bu kadar zorlarken, dünya meşakkati bizi bu kadar oyalarken, efendim dünyanın meşgalesi bu kadar çokken, bizim onlara hele bir dur, benim şimdi Rabbimle bir randevum var diyebilmek o kadar basit değil. Eğer öyle olsaydı herhalde bu cami çoktan dolmuş olurdu. Onun için Allah'a kulluğun karşılığı ahirette bilemiyoruz. Onu Mevla verecek Celle Celaluhu. İşte birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler, onlar kurtuluşa erenlerdir buyuruyor. Kıymetli müminler, hocam kaçta bitiriyoruz? <clears throat> İbadet bizim hem maddi hem de manevi olarak rahatlamamıza sebep olur. Aziz kardeşlerim, ibadet imanın olgunlaşmasını sağlayan amildir. Bakın memleketimizde Allah'a şükürler olsun, memleketimizin %99'u mümindir. Allah'a iman etmiştir. Cenab-ı Hak bundan dur eylemesin. Ama mümin olan kardeşlerimiz Allah'a kulluk hususunda aynı seviyeyi yakalayamamıştır. İmanımızı takviye etmezsek o imanın zayıflaması ihtimal dahilindedir. Düşünün, bir insan ateşi yakmış ama ateşi sürekli yakılı tutabilmesi için ona odun atması gerekiyor ya. İşte bir insan iman nurunu yaktıktan sonra artık onu Allah'a ibadet ile süslemeli ve Allah'a ibadet ile muhafaza etmeli ve korumalıdır. İmanı olgunlaştıracak olan da ibadettir aziz kardeşlerim. Öyleyse ibadet hususunda daha gayretli olmamız icap eder. Yani bir Müslümanın Allah'ım ben sana iman ettim. Yani dedi ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh'le iman nurunu yaktıktan sonra artık Ya Rabbi seni çok seviyorum, sana iman ettim, şehadet ediyorum. Hatta eşhedü'nün manası nedir? Ben şehadet ederim ki demektir. Aslında şehadet nedir? Gözle görülen bir şeye şehadet edilir değil mi? Yani gözle görmediğiniz şeye şehadet olmaz. Bir şeyi görmeden siz gördüm diyebilir misiniz? Şehadet görmekle olur. Ama diyorsun ki ne burada? Allah'ım ben seni bu dünya gözüyle görmesem de görmüş gibi iman ediyorum diyorsun yani. Bana iman ediyorsun, o zaman hadi kulum namaz kıl. Hadi kulum oruç da tut. Hadi kulum şunu da yap. Bundan sonra mutlak manada imanımızı güçlü tutmanın yolu Allah'a kul olmaktır. İbadet etmektir. Şimdi ibadetin bu insanın imanını korumadaki gibi aynı zamanda insanın maddi ve ruhi olarak da insanın korunmasına vesiledir aziz kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu sizin ibadetleriniz, dualarınız olmasaydı ne ehemmiyetiniz vardı buyuruyor. Yarın Mevla'nın huzurunda geçer akçe yapmış olduğumuz ibadetlerimiz, kıldığınız namazlarınız, tuttuğunuz oruçlarınız, verdiğiniz sadakalarınız olacak. Kul orada Cenab-ı Hak kulum neyle geldin dediği zaman götürebilecek bir hediyesinin olması icap eder. O da işte insanın kulluğudur. Bilmiyor ki ruh huzuru Allah'ın önünde durmak. Bilmiyor ki ruhun gerçek manada sahibi olan Allah'ın huzurunda iki rekat namaz kılabilmektir. Hani diyor ya efendim, namaz müminin gerçek manada psikoloğudur. Zekat da müminin gerçek manada sosyoloğudur. İşlerin yerinde gitmediğini efendim zaman dilimi içerisinde, bunaldığınız bir zaman dilimi içerisinde iki rekat abdest, gidip bir güzel abdest alın. Ondan sonra oturun kimsenin olmadığı bir yerde Rabbin huzurunda iki rekat namaz kılın. Gönlünüzü Allah'a vererek arkasından ellerinizi açın. Rabbinize dua edin. Bizi yaratan, yaşatan Rabbimize dua edelim. Bakalım o zaman ruhi problemlerimiz kalıyor mu? İşte Allah'tan uzaklaştıkça insanoğlu bir sürü sıkıntılar meydana geliyor. Bizi yaratan, bizi yaşatan, bize nimetler veren Cenab-ı Allah'a hamdolsun ki Allah bizi Celle Celaluhu kendine kul etmiş. Bu kulluğundan bizleri ebediyen ayırmasın. Ancak şunu da söyleyelim, kulluk bir yere kadardır. Hiçbir kul yapmış olduğu namazlarla ve ibadetlerle Allah'tan efendim ben kurtuldum deme imkanı yoktur.
Evet, biz kulluk yapacağız. Görevimiz Allah'a kulluk. Hani çok duyduğunuz hadisi şerifle sohbetimizi bitirelim. Efendim Hazreti Ayşe annemize de ey Ayşe bana müsaade eder misin Rabbime ibadet edeyim, kalkıp Rabbim için namaz kılayım. Hazreti Ayşe annemiz öyle diyor. Ey Allah'ın Resulü, yanımda yatmanı daha çok arzu ederim ama madem ki diyor Rabbinle beraber olacaksın, ona kulluk edecek, ibadet edeceksin. Öyleyse elbette ki ey Allah'ın Resulü. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam onun ifadesiyle ayakları şişinceye kadar kulluk ibadet ediyor ve namaz kılıyordu. Yarın yevmi kıyamette bizim yüz akımız olacak. İnşallah Mevla Celle Celaluhu kendisine bizi kulluktan dur eylemesin. Güzel kulluk yapmayı, Allah'a ibadet etmeyi Mevla bizlere nasip ve müyesser eylesin. O kulluğundan da ebediyen ayırmasın. Ama biraz önce arz ettiğim şeyi unutmayacağız. Ya nasıl olsa namaz kılıyorum, nasıl olsa ibadet ediyorum, yeterli değil. Elimizden geldiği kadar samimi bir şekilde Allah'a kulluğa devam edelim. Mevla Celle Celaluhu gayretlerimizi boşa çıkarmasın. Yapmış olduğumuz kulluğumuzu dergah-ı uluhiyetinde en güzel surete kabul ve makbul eylesin. Bakın, herkesin uykuda olduğu, sıcak yatağından çıkmadığı bir zaman diliminde camiye teşrif ettiniz. Bu benim hatırıma değil, hocamın hatırına da değil. Bu Allah'ın hatırına yapılan bir şeydir. Ne güzel bir şeydir. Allah'ın hatırına çıkıp sabah bu saatte geldiniz. Teala aleyhim ve aleyna ecma'in. Hayırlar fethi, şerler defi için, rızayı Allah için. El Fatiha. Allahümme salli ve sellem ala Muhammed.